Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir video daha yapıyoruz. Önemli gördüğüm bir video olduğu için atıyorum. Şimdi bu Tofaş'ın malum kapı kolu. Şu görmüş olduğunuz yeni gibi duruyor. Şurası eski gibi duruyor. Evet, burası yeni, burası eski. Yani şunu komple almak zorunda kalıyorsunuz ama şurayı da değiştirebiliyorsunuz. Hemen nasıl olduğunu göstereceğim. Mesela şuradaki tırnaklı yapı, görmüş olduğunuz gibi şu tırnaklı yapı kırıldığı için plastik parça kırılıyor belli bir zaman sonra. Yenisini alıp takıyorsunuz veya kaportacıya taktırıyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Şu mesela yeni. Şöyle göstereyim. Siyah yeni, şu eski. Yani şu parça ile şu parça birbirinden ayrılabiliyor. Yani ben öyle yaptım. Neden öyle yaptım? Çünkü şu hani yeni olması iyidir ama şu anahtar olmadığı için bende yok anahtarı. Öteki kapının var. O yüzden eski şeyi kullanmaya devam edeceğim. Yeni şeyi takmayacağım. Onu da zaten bir tane şurada cıvatası oluyor. Bir tane içeride oluyor. Bu şekilde takıyorsunuz. Öyle kullanıyorsunuz. Yani bunu buraya böyle oturttuğumuz zaman üstü eski tipi, altı kendi yani yenisi olacak şekilde yapılıyor. Haberiniz olsun.